Reynard Brothers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Egemen.
Ben Berk.
Ben İbrahim.
Holiday Resort'tayız bugün. Güneş nerede?
Ben güneşi direkt koşuyorum.
Ha, güneşi gördüm.
Hiç ortaya değil.
Güneş şurada.
Egemen sen istersen ilk ortaya koş.
Ortaya koşacağım kendi önüme. Sonra
Tamam. Güneşe ne yapacağını biliyorsun zaten.
yardıracağım. Adam yaprağı kıracak, ben alacağım. Anladın mı?
Aynı benim taktik.
Tamam o zaman. <laughs> Hop. Reis.
Oo, adam her şeyi aldı.
Tamam o zaman. Koş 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 koş.
Yardırdın mı be?
Evet ben gidiyorum şu an.
Yardırdın mı?
Adamda taş kılıç var. Korkuyorum.
Abi lagına sokayım.
Ne oldu?
Denizin ortasında gidiyorum.
Abi Skype'tan arıyorlar ya.
En baş başladığım yere geri attı beni.
Böyle laglar oluyor ya. M C S G'de. Arada oluyor.
Ve canım da çok az.
Oğlum seni şey yapıyorum ben. Busluyorum. Ya al işte, ne yaptın abi ya?
Ve canım da çok.
Çok kötü bir şey yaptın şu anda. Ya Berk, senin yapacağın işi ya.
Dur. Almadı. Almadı.
Ne çıktı?
Kılıç, balta.
Git git adama vur git.
Go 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 go.
Öldür öldür.
Şu karıyı mı öldüreyim?
Hayır, ilk şu large, large'lıyı öldür.
Oba.
Abi canım çok az. Canım çok az. Al şunu. Al Golden Apple'da.
Bir şey ver.
Adam yok ya. Yakınlarda.
Alın.
Zırh mı ver. Kılıcım var.
Attım.
Oha, bana atsana oğlum.
Dur al. Arkanda.
Abi gelin gelin, adam kadın Golden Apple almaya gitti. Kız. Kız skinli.
Belki de kız değil. Nereden biliyorsun?
Kız abi kız ya. Yüzde yüz kız. Abi
Sürekli de öyle bir şey var da yani M C S G'de sanmıyorum.
al, nerede lan bu kız? Alıyor, Allah'ımı alıyor orada.
Nerede?
Şurada.
Al. Altın elmayı nereden buluyor? Oha, tecavüz etti kıza. Şöyle.
<laughs> Alın şunu.
Kılıç buldum, iron ingot buldum.
Taş kılıç isteyen.
Ver bana bir şeyler ver hadi.
Al.
Bana taş kılıç atsanız çok.
Al taş balta. Diamond olan.
Neredesin? Al taş kılıç.
Valla iron var.
Yayı olan var mı yayı?
Yemek versen.
Bir dakika dur, şuradaki epi alayım.
Şöyle.
Sağ ol. Bana mı geldi? Şöyle yapayım mı?
Beyler gelin şunları alın bir.
Adam adam adam. Adam geldi.
Adam var.
Bırak.
Dışarıda.
Sen bana bırak adamı. Sen bana bırak.
Dışarıda adam dışarıda. Tamam sakin. Sakin. Sakin.
Adamı aldım. Ama kase attı ya.
Şey, kaskı atabilen var mı? Egemen kaskı atsana bana.
Hayır.
Sana bayağı item atacağım.
Bana ne oğlum, ver şu ben şey yaptım adamı. Oğlum bunun ha, tamam. Al.
Yayı olan var mı?
Yay yay.
Ya yok.
Al sana şunu. Şunu da al. Şunu da al.
Diyası olan.
Var.
At.
Iron var mı?
Bende iron var.
Yok.
Ver iron'ı ver be. Tamam.
At diamond sen bana. Hadi beyler gelin plaja.
Plaja gidiyorum. Ok alsana Merlins, gel bir ok al. Merlins gel.
Abi bana yay lazım. Ok var, yay lazım.
Tamam. Yay işte, yay vereceğim sana.
Tamam gel at.
Neredesin?
Al şunu geliyor. Al şunu, al şunu.
Şey var mı? Ee, çakmak taşı.
At.
Çakmak taşı var mı?
Al.
Bende var.
Attım ben sana.
Tamam.
Al. Egemen.
Ha, sağ olasın kanka. Hadi plaja gidelim.
Hadi plaja gidelim.
Ha.
Get up the beach. Get up the beach. Hadi get up the beach.
<laughs> Ne diyorsun lan?
On plaja hadi. Come plaja. Come. Come beach.
Beach orospu demek. Bir anlamı var.
Hayır. Beach. Beach plaj demek.
Beach, plaj, plaj demek. Beach orospu demek.
O İngilizlerin anasını satayım zaten. Her şey yanlış anlaşılıyor. Anneni! Öküz gibi item varmış la burada.
Ne çıktı? O zaman bunu da boşaltmamız lazım.
Kas çıktı. Al şunu, al şunu, al şunu geliyor.
Oha sen. Hadi beyler gelin de şuraya gidelim. Burada adam vardır. Eminim.
Get up the beach.
Gel lan.
Bir dakika.
Hadi sen oğlum.
Bot tekne isteyen var mı? Al şunu, lazım o.
Adam mı gördün? Adam gördüm sanki oradan.
Yok. Yok.
Eşya yapın abi.
Yok adam, yok yok. Egemen gitme oraya.
Burada bir sandık var mı?
Get up the beach. Ya, gitmeyin beyler oraya, gelin ya.
Bak, evler vardı, evlere girelim.
Sandık var mı sandık? Sandık arıyorum ben.
Iron chest plate lazım. Iron pantolon, iron kafalık. Full iron on.
O çok istiyor sandık.
Yani.
Buradaki chest belki.
Aa, olta buldum. Yes.
Oo, iron chest plate buldum, oley.
Ya.
Sadece iron pantolonum eksik. Beyler neredesiniz?
Ben valla evleri dolaşıyorum.
Sen orada mısın?
Aynen.
Ben neredeyim bilmiyorum.
Olta buldum.
Endanex gel gel oradan sağa gel. Oradaki villalar var ya.
Şurada bir tane daha sandık var, bir dakika.
Oradaki villalardayız biz.
Tamam, siz orada şey yapın.
Şunu aldın mı geliyor?
Aynen aynen aynen. Arabayı alayım.
Burada ne var?
Bir tane daha taş kılıç.
Bu el zevkli geçiyor.
Aynen.
Egemen Allah'ını seversen.
Arkadaşlar bu arada arkadaki sesi duyuyor, duyuyorsunuzdur. Ben arkaya şarkı ekledim. Ekleyeceğim yani. Şu anda biz duymuyoruz ama ben arkaya şarkı.
Egemen Allah'ını seversen ne olur kesme bak videoyu. Daha deminden beri arkadaşlar kazanıyoruz.
Tamam.
Bir şey oluyor, aksilik oluyor, kesiliyor video.
Yeter ya. Üf. Bir, bir epic chest açamadım değil o zaman.
Bir şey yok.
Stick buldum isteyen.
Neredesin?
Stick buldum ama.
Beyler ben havuzda yüzüyorum. İşsizlik.
Dört tane iron'ım var. Beş tane yapayım da iron kask var.
F C A, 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 adam gördüm F C A.
İstiyorsan iron
Harbi mi?
verebilirim istiyorsan.
Ha siz misiniz lan?
Hadi. Gel gel Egemen gel.
Oğlum şöyle ani hareketler yapmayın ya.
Bana iki iron'ı versen.
Adam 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 adam.
Nerede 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 nerede?
F C A yap gör.
Gördüm.
Ben göremedim.
Şurada full iron.
Iron chestplate senin. Iron pantolonu benim.
Hadi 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 hadi.
Iron pantolonu ver bari ya.
Ee,
Oha.
Abi video çekiyorum bak, Iron pantolonu ver.
Altı tane iron var.
at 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 bana at at bana. At iron'ları.
Ya iki tanesini ben alayım ya.
Tamam iki tanesini al bana ver. Geri.
Buralarda bir crafting,
Tamamdır. Altın iron pantolonumu da yapacağım. Gel.
crafting table var mı buralarda?
Zincir kafalı zincir kafalı lan.
Bende var.
Orada crafting table var lan. Niye akıl ettim ben hatırlıyorum burayı bak. Crafting table.
Nerede? Aa. Ana.
Lan ben burada eskiden oynuyordum. Crackli serverında bunun. İşte şey vardı.
Var ya bir tane arttı ha.
Buraları yakabiliyordum falan.
Bir tane arttı.
Zincir kafalık isteyen.
Ben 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 ver ver bana. Ver.
<clears throat>
Hatta iron kafalı bana versen olur mu?
Arkanda oğlum, ar gel al.
Iron kafalı bana versen.
Al şunu al. Al. Ben sana zincir kafalı attım.
Aynı yere geçiyor herhalde değil mi?
Aynen bir şey, bir şey fark etmiyor. Eğer şu buralara dikkat edin, buralarda tuzak olabilir.
Burlar.
Dur ya, ok da yapayım ben.
Aynen yap, biraz da bana atarsan çok
Tamam.
meçhul olur.
Meçhul.
on iki, yirmi dört tane yap.
Ver.
Al.
Yarısını ver. Eyvallah.
Demir atmayın lan şuraya.
Hadi hadi beyler.
Abi bir dakika boşaltayım da şunları. Şunları yakalım ben. Ben yakıyorum bunları.
Yak. Yak bak bir an aydınlık olacak.
Lan. Laga gel. Hay ananın. Buraya yakılmıyor, şuraya yakayım. Ha beyler gelin şuraya.
Şuranın üstüne yak. Dur. Hadi beyler gidelim.
Şunu şunu al.
Tamam hadi.
Tamam.
M C S G bana para versin. Maaşa bağlasın beni. Sigorta istiyorum.
Aa, adam adam adam.
Adam geldi, adam geldi.
Hani hani hani. Oğlum nerede adam?
Şurada.
Ha gördüm adam. Oha direkt kaçıyor. Ben giriyorum beyler.
Iron kafalı benim.
Tamamdır. Ben full iron. Sorun değil.
Go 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 go.
Uuu. Öldürdüm.
Bir de Iron kafalı al- aldım ben.
Iron al sen. Gel sen şuraya geliyor. Al şunu.
Chest plate varsa atsana. Vardı. Yok var yok.
Al şunları, al şunları.
Of. Abi sen ne yaptın? Oh, oklarımı rahat rahat indireceğim adamları. Adam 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 adam.
Arkadaşlar ben okullarım nerede lan?
Gördüm.
Nerede?
Karşıda.
Allah Ru Luna
Oğlum nasıl gördünüz?
Abi F üç A yapmıyorsun ki sen hiç.
Park'ta. Luna Park'ta.
Çık, ben oklayacağım.
Luna Park.
Çık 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 çık.
Hay ananı. Neyse siz beni bulursunuz.
Ben de alayım ya.
Ben gidiyorum.
Direkt.
Benim yanıma gelsenize. Berk.
Aldım adamı okla.
Helal.
Neredesin? Ha gördüm gördüm, gitme oradan dur. Geliyoruz.
Bana ok at.
altmış saniye edit match.
Aa o oyun bizde, tamam.
Aa, bir kişi.
İlk siz ikiniz kapışın.
Tamam. <sighs> Abi benim Golden Apple'ım var, vardı.
Ben acemiyim ama.
Nereye gitti ya? Ben yemedim mi? Yemedim mi? Hatırlamıyorum. Yedim.
Aha, bilmiyorum vallahi kanka hiç ben.
Yedim lan herhalde.
Bence sen yedi, yemişsindir ya.
Şey, bence de yedim. Çünkü şey Iron, full Iron adam alırken bayağı canımız atmıştı.
Yedin yedin.
Orada yedim. Video çıktı. <laughs> Oh be.
Evet arkadaşlar bugün gerçekten.
Arkadaşlar bu arada her gün bir video ama okullar başlayınca haftada bir video.
Haftada değil de üç günde bir video.
Aga ben haftada çekerim çünkü ben biliyorsun liseye geçtiğim için daha zor.
Hmm. Ben şey geçtim ya.
Tamam mı? Egemen.
Tamam tamam.
Bu dokuzuncu sınıflar bir hafta önce başlayacakmış. Ne olmuş o?
Yok yalan ya.
Ha.
Biz ikimiz Kaleo ile kapışıyoruz.
Tamam. Laga bak, laga bak.
Golden Apple yemek yok ha.
Tamam bende yok zaten, nereye yiyor? Kanka dur kanka.
Ölüyor ölüyor.
<laughs> Biraz acemiyim de ondan yani.
Aa, okum bitmiş. <laughs> Dur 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 dur. <laughs> Tamam.
Bir dakika dur. Heh tamam. Bir dakika dur, canım rejenlensin. Bekle bekle bekle. Ya.
Oba sana öyle.
Abi. Bir videonun daha sonuna geldik.
Buna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
İyi günler dileriz. İyi oyunlar dileriz. Bye bye.